Selamlar herkese, ben Nir, Hardcore Survival'ın yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde artık, bir önceki bölümün sonunda da söylediğim üzere artık buradaki şeker kamışı farmını ve tam burada bulunan, merhaba, Creeper farmının şeyini artık yapılma nedenini artık gerçekleştiriyoruz. Niye bunları birbirine yakın yaptık? Niye üzerlerinde yaratık doğabilecek şekilde yaptık bunu? Bu arada şunu biraz daha yükselttim. Artık sadece Creeper farmı çalışıyor. Şunlar çalışmıyor. Biraz daha verim artsın diye yaptım. Bu arkadaş zaten ben buralarda gezinirken sürekli çalıştığı için. Bakayım hala çalışıyor mu? Yani güncel olarak kimse ölmemiş ve sen burada ne yapıyorsun acaba? Zombim burada ama köylülerim uyuyor. Merhaba, ben uyuyorum. Git bir uyuyup uyanalım hemen. Ve sonra size bölüm arasında neler yaptığımı göstereyim. Çok bir şey yapmadım aslında. Daha çok etrafı toparladım, öyle söyleyeyim. Hani şeker kamışı farm bölümünden ve şu heykelden ve Creeper farmından sonra gerçekten etrafı çok dağıttım. Onları toparladım. Şuraya bir iniş platformu yaptım. Ufak, çok küçük. Neyse. Şimdiki ne yapacağız? Bundan bir boru çekeceğiz. Bundan bir boru çekeceğiz. Kağıda dönüştüreceğiz malzemeleri önce tabii bunları. Ondan sonra da muazzam fabrikamıza, roket fabrikamıza bunları ileteceğiz. Tabii roket fabrikası ben şu anda ne steampunk ne de herhangi bir medieval durumda bir şey yapıyorum. Build style yapıyorum burada, hani bir... Ee... Türkçem yetmiyor, lanet olsun. Ee, hani build yapı tarzım ne orta çağ ne de hani steampunk tarzı bir şey. O yüzden yani yine antik çağ tarzlarında yine antik bir şeyler yapmam lazım. Onun için bir Lush Cave çukuru düşündüm. Onu da buraya yapacağım. Tabii bunu şu şekilde, şu an bu şekilde kazdım ama bunun içinde yapıyı yaptıktan sonra çok daha güzel görünecek. Malzemelerin tamamı shulker kutularımın içinde. Bu ekstra yapacağım borular için. Diğer kalan yapı malzemelerim ise bu kadar. Tabii ki yapmaya başlayacağım öncesinde ama şimdi size sistemin nasıl olduğunu anlatacağım. Şeker kamışı farmını büyütmedim bu arada. Bu videodan sonra arada büyütmeyi planlıyorum. Yani bunu da nasıl büyüteceğim onu söyleyeyim. Sadece şu arkadaşları ve odayı komple şu tarafa doğru uzatmayı planlıyorum. Yani şu çatı düzeni falan her şey aynı kalacak. Sadece birazcık uzatacağım ben burayı. Video dışında yapması daha kolay olur onu. Zaten çok da bir şey olmayacak. Sadece rayı ve şeyleri uzatacağım. Araya birkaç repeater eklenecek falan filan. Yani bir saat, bir buçuk saatlik işi var en fazla. Çok bir şey yok. Yani <laughs> benim oyunda ya bir saat, bir buçuk saat Minecraft belki size günlük oynayışınız olarak gelebilir ama ben hani günde yaklaşık bir beş altı saat oynadığım için mesela örnek. Bakalım şu an Minecraft kaç saatlere çıkmış. Evet, Minecraft şu anda toplam dört saatlere çıkmış. Ne kadar güzel. Her neyse, malzemelerimiz hazır, her şeyimiz hazır. Şu farmında çok A F K kalmadım bu arada. Şimdi ne, neyi nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Bu build'i bitirdikten sonra buraya borular düşeceğimizi söylemiştim. Onu da şöyle yapacağım. Şimdi buradaki depolamanın tamamı tabii ki de hiçbir zaman dolmayacak. Ben biraz büyük yapıyorum her seferinde ki güzel dursun. Güzel de bir oda yapalım diye. Yani şu üçü sıra ağzına kadar dolduğu zaman bana yetiyor zaten. Bu üç sıradan sonra şu huni Huninin altına ben bir huni bağlayacağım ve bir bırakıcı bağlayacağım. Ve yerin altından buradaki suyu alıp, ve yeri suyun altından da olabilir. Büyük ihtimal suyun altından olacak ya da oradan gelir şuradan içeriye girer. Oradan alacağız şeyi, barutları. O barutlar gelecekler ve sisteme doğru ilerleyecekler. Tabii crafter kullanıyoruz otomatik roket yapabilmek için. Daha sonra da buradaki sistemde de aynısı geçerli olacak. Şurası dolu biliyorsunuz. Diğer yerler daha dolmadılar ama doluyorlar yavaş yavaş. Ben farmı büyüttükten sonra daha da çok dolacaklar onlar. Bu bölümde bu farmın çalıştığını size elimle çalıştırarak göstereceğim ama sonraki bölümlerde otomatik çalıştığını göreceksiniz zaten ben bu şeker kamışı farmını da büyüttükten sonra. Şeker kamışları ise şurası full, burası full olduktan sonra şuraya dolmaya başladığında bunun altındaki şeyden alacağım. Yani şu varilden alacağım onları da. Buradan da bir huni gelecek ve buradaki şeyin içine aktaracak direkt olarak. Crafter'ın içine aktaracak. Crafter'ın içinde de bunlar kağıda dönüştürülüp yine sisteme iletilecekler. Yani iki tane su borusu, eşya taşıma borusu, hem barut hem de şeker kamışı olmak üzere iki tane boru bu şekilde bizim sistemimize doğru gelecek. Sisteme geldikten sonra da kalanını anlatırım. Şimdi ben bu yılda geçiyorum. Sistemi yaparken size gösteririm nasıl çalıştığını ya da yaptıktan sonra da gösterebilirim. Çünkü çok basit bir sistem. Mini minnacık bir şey hatta. O yüzden yaptıktan sonra göstersem bile kafanızın karışmayacağını düşünüyorum. O zaman hadi gelin yapımına başlayalım.
Ve işin aslında küçük kısmı bitti. Çok güzel oldu ya. Bayağı tatlı bir yer oldu burası. Şeyin ortasında şöyle göstereyim şuradan da. Ya böyle şeyin ortasında. Jungle biyomunun ortasında. Küçük ve tatlı bir yer oldu. Tabi etrafını bambular veya başka şeylerle yine belki de bir kemik tozu falan basar süsleriz. Bol çiçekli güzel bir lush cave tarzı oldu aslında. Şimdi akşam olmasını bekliyorum. Niye? Çünkü kemik tozu mu ne yaptım acaba? Yokmuş, üzerimde kalmamış. Getiririz. Şuradaki e, şunları falan üzerlerinde meyveler büyüteceğim. Çünkü buranın aydınlatması yok şu anda. Bir gidip gelelim hemen. Şey alalım biz. Kemik tozu alalım. Sonra size sistemin nasıl çalıştığını göstereyim. Evet geldik şimdi. Ne kadar aydınlık olduğuna bakalım. Şunu renk şey yapalım. Bunu yapalım. Başka var mıydı? Şuralarda bir yerlerde falan. Şu arada olacak bir tane. Yokmuş. Heh, burada var bir tane. Tam bayağı aydınlandı aslında ortam ya. İstediğim o loş ışığa eriştim galiba. Bir de şunları yapalım. Yani evet bayağı tatlı oldu. Şimdi gelin size sistemin nasıl çalıştığını anlatayım ama onu buradan anlatamam. Buradan anlatırsam benim bir tarafımı ısırabilir bazı canlılar. O yüzden ben şuradayken size onu uzaktan çekimden uzaktan göstererek hani şöyle göstererek anlatacağım. Şimdi sistemimiz burada. Buradan barutlar geçecek ve barutlar bu taraftan gelecekler. Çünkü şey olmasını istiyorum o yüzden. Ee, neredeyiz? Ha, okey. Ee, şu taraftan gelecek barutlar. Bu ise şeylerin e, roketler çıktıktan sonra gelenin. Bu taraftan da nerede o? Ha, dur, bu taraftan barutlar gelecek. Aynen. Bu taraftan barutlar gelecek. Öbür taraftan da şeker kamışları gelecekler bu taraftan da. Şuradan da şeker kamışları, şeker kamışı değil. Kağıtlar geçecek aslında buradan. Şeker kamışından dönüşmüş olacaklar çoktan çünkü. Daha sonrasında ise çok bir şey yok aslında. Sonrasında olan ise çok basit bir işlem. Hemen gösteriyorum. Şöyle şimdi buradan geldiler. Bu buradan çıktı. Buradaki huninin içine. Bu da buradan çıktı. Buradaki huninin içine geldi. Şimdi huninin içine girdikleri zaman buranın içinde malzeme olmadığında şöyle anlatayım. Huninin içinde malzeme varsa buradaki repeater'lar onu algılıyorlar. Ama repeater diyorum. Comparator'lar bunu algılıyorlar ve buradaki meşaleleri söndürüyorlar. Bu meşaleler söndüğü zaman da buradaki enerji kapanıyor ve buradaki repeater şuradaki observer'la beraber olan sürekli iletişimi buraya iletmiş oluyor. Ve o zaman da yapmaya başlıyor. Şalter kapalıysa bu arada sistem hiçbir şekilde çalışmayacaktır. Kapanmış oluyor aynen bu şekilde. Yani sistemin çalışması için bu kadarcık bir şey yeterli oluyor. Şimdi bu niye burada diyeceksiniz, şu çizgi. Bu çizginin nedeni de sistem açık bile olsa bunun hopper'ların içinde kağıt veya şey fark etmeksizin, kağıt veya barut fark etmeksizin herhangi bir şey olduğunda bu arada istediğiniz taraftan verebilirsiniz onu. Kağıt veya bir şey yoksa eğer buradaki şeyin enerjinin buraya iletilmesini engelliyor. Çünkü hali hazırda zaten buradan enerji bu şekilde buraya geldiği için kendisine enerji iletilmiş ve aktif görünüyor. Yani bir kere daha bir şey fırlatamaz. Sistem bu kadar. Şimdi yapacağım şey ise şuradaki sistemin aynısını, yani şu küçük sistemi, şu minik sistemi şeker kamışı farmının altına kuracağım ve slotlardan da altı tanesini kapatıp yan yana üç tane açık bırakacağım. Böylece kağıt üretebiliyor hale geleceğiz. Kağıt üretebiliyor hale geldiğimiz zamanda da işte kağıtları otomatik olarak şeye ileteceğiz. Barutta ise yapacağımız başka hiçbir şey yok. Sadece bir bırakıcı ve Bir adet de normal, klasik bir otomatik atma sistemi. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. O zaman ben tüm bunları yapmaya geçiyorum. Yani bunu size izletmek isterdim. Şey, bunu size izletmek isterdim ama çok sıkılacağınızı düşünüyorum. Çünkü dümdüz sadece boru döşeyeceğim. Hadi görüşürüz. Ve bitirdik. Çok tatlı, çok güzel oldu. Gelin göstereyim. Tam şuraya geçeceğim ben. Sistemin nasıl çalıştığını şu an gösteremeyeceğim maalesef ama ben videoyu bitirdikten sonra sonda çıkacak kısımda görebilirsiniz. Benim diğer farmlarda biraz A F K kalmam lazım ki farm çalışabilir duruma gelsin. Öyle yani. Öyle şeyler yapacağız. Şimdiki şöyle ben bir geçeyim izleyici moduma. Buradan bu şekilde zaten gördüğünüz zaman şöyle gösterelim. Şeyimiz geliyor ve buradan çok uzun bir yol geliyoruz aslında şu şekilde ve buradan da hop şu sandığın bahsettiğim şekilde altından barutlarımız böyle gelebiliyorlar. Aynen bu şekilde. Çok da tatlı. Bu şekilde barutlarımız buradan geliyorlar ve şeker kamışında da tam şu varilin altında. Buradan yani şuradaki varil dolduktan sonra buradan kağıtları alıyoruz direkt olarak. Şeyin içine eritiyoruz. Yine aynı sistem. Şeker kamışında kullandığım, aman bambuda kullandığım sistemi şeker kamışına da koydum. Kağıda dönüştürüyoruz crafter'da ve kağıtlarımız buradan bu şekilde geliyorlar. Şuradan bir dönüyorlar çünkü yoksa çakışıyorduk şuralarla. Burada bir viraj var. Bu virajı da alıyoruz sonra ve buradan dümdüz buraya, buradan da yukarıya, yukarıdan da hop bunun içine. Bunun içindeki durumumuz nasıl? Böyle içini doldurdum şu anda ama tabii ki de e, hunilerin içinde bir şeyler olmadan burası aktif olmuyor. Şu anda böyle kalacak burası. İçini de bu şekilde her yeri kapatıp iki yeri boş bırakıyorsunuz ve bu şekilde müsait olduğu zaman çalışıyor. Şu an çalışacak mı? Ona bir bakayım. Şu an sadece barutumuz var. Bu taraf baruttu değil mi? Aynen. Sadece barutumuz var şu an. Kağıt yok içerisinde. Ama getirip ekleyebilirim aslında. Hadi onu bir şey yapalım. Ya da ben dediğim gibi videonun sonuna da... Ay ya gelin size göstereyim onu. Ben yine o kısmı koyarım videonun sonuna da. Size bunu göstermezsem şu an beni üzer bu gerçekten. Hadi size gelin gösterelim onu. Şimdi şuradan geldik.
Şöyle sugar cane'imi alayım ve şurada birkaç kırma işlemi yürüteyim. Tamam, şu varilin içine birkaç tane koyacağım ve şöyle göstereceğim size, bakın. Direkt üretiliyorlar ve buradan aynen bu şekilde arkaya gönderiliyorlar. Oradan da böyle kağıt geliyor ve buradan da geçiyorlar, bu şekilde görebiliyoruz. Daha sonrasında da buradaki şeyin içine giriyor. Bakın hepsi söndü şu an. Niye çalışmıyor? Şalteri çekmedim çünkü. Hadi şurayı düzeltip şalteri çekmeye gidelim. Hadi şalteri çekmeye gidelim. Farmımız da çalışıyor bu arada. O farmı da büyüteceğim bu arada bu videodan sonra. Evet, şimdi hadi gelin şalteri çekelim ve çalışmasını izleyelim. Gördüğünüz gibi roketlerimiz üçer üçer üretiliyorlar. Gayet güzel bir şekilde. Böyle ve buradan da yukarı çıkıp varillerimize doluyorlar arka taraftaki. Şu şekilde. Buraya da biraz gelmiş. Buraya da biraz gelmiş. Olsun, bir şey olmaz. Sonuç olarak üçer üçer geldiği için bazen tutamıyor olabilir. Ya da yandakini sekiyor. Yapacak bir şey yok ona. Bu arada kağıt geliyor mu hala? Galiba bitmiş. Tabii onlar da üçer üçer üretildikleri için sürekli gelmiyor. Aynen öyle. Burası da bitmiş. Okey. Yani bunu ben şalteri sürekli açık bırakırsam aslında barut ve kağıt yeterli miktarda geldiği sürece şey olacaktır. Şu anda bitti gördüğünüz gibi ama ben niye şalteri koydum? Çünkü şuradaki bakın hı, sistem şu an çalışıyor gibi ama çalışamıyor. Niye? Çünkü hali hazırda üzerinde zaten redstone sinyali iletilmiş olduğu için sinyal seviyesinin değişmesi bir şeye etki etmiyor. Yani çalıştırmıyor şeyi. Ancak gördüğünüz gibi burada e, sürekli aktif bir redstone saati oluşuyor yani. O yüzden onu istemediğim için kapatıyorum ve bu şekilde kalıyor aslında. Çok tatlı bir sistem gerçekten. Küçük ama güzel oldu. Ya aslında şurası küçük de. Sistemin kendisi büyük. Koca şeyden hani tüm fabrika çok büyük. Koca şeyden Creeper heykelinden buraya barut getiriyoruz. Bu tarafta değil, şu tarafta bu arada. Koca Creeper heykelinden bu tarafa barut getiriyoruz. Her neyse. O zaman videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.